Örgü merakına yeni başlayan hanımlar, arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere temel tığ tekniklerini ve kısaltmalarının ne anlama geldiğini içeren bir video hazırladım sizler için. Videoma geçmeden önce küçük, önemli bir hatırlatma yapacağım. Tığ ya da şiş ile örgü örerken merak edilen ve sık sorulan sorulardan bir tanesi kaç numara şiş ya da kaç numara tığ kullanacağımız. Bununla ilgili bilgiyi yünlerimizin, yani iplerimizin üzerinde bulunan etiketlerimizde tığ ve şiş sembollerinin olduğu yerlerde görebiliriz. Hemen örneğini göstereyim ben size. Şu ipimizin üzerinde bulunan etiketimiz. Bunun arka tarafında hemen şurada sembollerin olduğu yerde ipimizin kalınlığına ve inceliğine göre değişiklik gösteren tığ ve şiş numaralarımızı burada yer vermişler. Bunu görmeyen veya aklına gelmeyen, özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız iplerimizi ve yünlerimizi aldığımız tuhafiyelerde çalışan arkadaşlarımızdan yardım alabilirsiniz. Evet, temel tığ örgü tekniklerinde 5 tane tekniğimiz var. Birincisi zincir çekmek, ilmek kaydırmak, sık iğne, tekli, ikili, üçlü trabzan ve sihirli halka. Ben sizlere bunların örneğini göstereceğim. Bu arada yanınızda mutlaka bir tane makasınız olsun. Gerçekten çok işe yarıyor. Zincir nasıl çekilir? Nasıl yapılır? Zincirin kısaltması CC. Tığ örgülerinde en temel teknik zincir çekmektir. Bununla ilgili iki tane farklı teknik var. Ben sizlere hemen ilk önce kendi kullandığım tekniği ve diğer tekniği göstereceğim. İpimi işaret parmağımın üzerinden geçirdim. Tığımı ipimin altında tuttum. Tığımı çevirdim bir tur. Diğer işaret parmağımdan gelen ipimle alttaki ipi birleştirdim. Tutuyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum, ilmeğimi ve halkanın içinden geçiriyorum. Yaptığım zaman düğümleme işlemi ve sabitleme işlemini yapmış oldum. Bu birinci tekniğim. Bir diğer teknik de aynı şekilde ipe düğüm atarmışçasına şu şekilde yapıp ikisini bir tutup tığı halkanın içinden geçirip şöyle sıkıştırırsanız yine aynı şekilde tutup iki tane zincir çekerek ipimizi sabitleyebiliriz bu şekilde. Ama ben bunu fazla kullanmıyorum.
Kullandığım yöntem, tığım ipimin altında, tığımı döndürdüm. İkisini bir tuttum ve tığımın üzerine ilmek alıp ipimin içinden geçirdim ve sabitledim. Şimdi zincirimizi çekmeye başlayabiliriz artık. Tığımızın üzerine ilmek alıp halkamızdan geçiriyoruz. İlmek alıyoruz, halkamızın içinden geçiriyoruz. İlmek alıyoruz, halkamızın içinden geçiriyoruz. İlmek alıyoruz, halkamızın içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zincirlerimiz oluşuyor. Bu zincirleri öreceğimiz örgü veya motiflerin ebatlarına göre size verilen tarifte uygulandığı üzere kaç tane zincir çekmeniz gerekiyorsa o kadar zincir çekmelisiniz. Ben size örneklendirme amaçlı biraz daha zincir çekeceğim. Gördüğünüz gibi ilmeğimi alıyorum, halkamın içinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum, halkamın içinden geçiriyorum. Bu şekilde örnek için yeterli hanımlar. Şimdi sizlere ilmek kaydırma tekniğinden bahsedeceğim. Bu tekniği amigurumi tekniğinde, yani oyuncak örme, iplik geçişlerinde veya motif birleştirmelerde var olan zincirlerimizden halka yapmak için kullandığımız bir teknik. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi tığımız ve bu zincirimizin içinden değil de bir diğer zincirimizin içinden batıyoruz ki döndüğümüzde buradaki zincir köşe görevini görsün. Hemen başlayalım. İçinden geçtim. İlmek aldım tığımın üzerine ve ikisini bir çıkarttım. Battım, ilmek aldım ve tığımın üzerini boşalttım. Battım, ilmek aldım ve tığımdaki halkanın içinden geçirdim. Battım, ilmek aldım, geçirdim. Battım, ilmek aldım ve tığımın üzerindeki halkadan geçirdim. Tekrar battım, geçirdim.
Batıyorum, ilmek alıyorum ve tığımın üzerindeki halkadan geçiriyorum. Batıyorum, ilmek alıyorum ve tığımın üzerindeki halkadan geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Bunun adı ilmek kaydırma tekniği arkadaşlar. Batıyorum, ilmek alıyorum ve tığımın üzerinden geçiriyorum. Tığımın üzerindeki halkadan geçiriyorum. Bunu sıra sonuna kadar birlikte yapalım. Sizler de benimle birlikte yaparsanız daha iyi anlamış olacaksınız. Şöyle. Bu şekilde hanımlar. Evet. İpimi söktüm. Tekrar. Şimdi sizler için bir diğer teknik sık iğne tekniğini göstereceğim. Sık iğneyi de yine aynı şekilde amigurumi, vuyu tekniğiyle ve birçok dantel örgülerimizde kullandığımız gibi her teknikte de her tarife göre kullanabiliriz. Tekrarlamış olalım bu arada. Tığımın üzerinden geçirmiştim. Döndürdüm bir tur. İlmek alıp sabitleştirmiştim ve zincir çekelim birlikte. Evet, bu kadar zincir yeter. Hanımlar, buradaki zinciri değil, buradaki zincirin içine batıyorduk ve bu köşe görevi görmüş oluyordu. İkinci zincire batıyoruz yani. Hemen yapalım sık iğnemizi. Yine aynı şekilde zincirimizin içine giriyoruz. İlmek alıyoruz. İlmek kaydırmada bu ilmeğimizi bunun içinden geçiyorduk. Fakat şimdi sık iğnemizde tığımızda bulunan iki ilmeğin içinden tekrar tığımın üzerine dolayıp ilmek alıp iki ilmeğimizin içinden geçiyoruz. Batıyoruz. İlmek alıyoruz tığımızın üzerinden ve tekrar tığımızdaki iki ilmeği birlikte çıkartıyoruz. Batıyoruz, ilmek alıyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte çıkartıyoruz. Batıyoruz, ilmek alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte çıkartıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar birlikte yapalım hanımlar. Kıvrıldığına bakmayın. Bir sonraki üstündeki sırada düzelecektir o.
Bu şekilde son sıramızı da yapalım. Son ilmeğimizi de örneğimizi göstereyim. Bunun adı sık iğne arkadaşlar. Hemen bir diğer örneğimize geçelim. Söküyorum tekrardan. Tekrardan düğümlüyorum. Geçtim. Sıkılaştırdım. Zincirimi çekelim. Şimdi göstereceğim teknik de arkadaşlar tekli, ikili ve üçlü trabzan. Bunların mantığı çok basit. Öncelikle size tekli trabzanı, bir diğer adı da çakma sık iğne denilen teknik. Evet, ipimizin üzerine aldım. Birinci değil, ikinci içine girdim zincirimizin. Üçünü birlikte çektim. İpimizin üzerine, tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Zincirimizin içine girip üçünü birlikte çıkartıyoruz. Tığımızın üzerine ilmek alıp zincirimizin içinden geçip 3 tane ilmeğimizi birlikte çıkartıyoruz. Tığımızın üzerine doladık. Zincirimizin içine girdik. Buradaki çıkardığımız ilmeği ve tığımızın üzerinde bulunan iki ilmeği birlikte çıkartıyoruz. İp alıyoruz tığımızın üzerine, zincirimizin içine giriyoruz. İlmek çıkartıp üçünü birlikte çekiyoruz. Doladım. Zincirimin içine girdim. İlmek aldım ve üçünü birlikte çıkarttım. Doladım. Zincirimin içine girdim ve 3 ilmeğimi birlikte çıkarttım. Doladım. Zincirimin içine giriyorum ve ilmeklerimizi çıkartıyoruz.
Evet hanımlar, bu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yalancı sık iğne dönmesindeki tek fark, sık iğnede tığımızın üzerine ip almıyorduk. Bunda tığımızın üzerine ip alıyoruz. Evet, sizler için bir de ikili trabzanı göstermek istiyorum. Şimdi ikili trabzanda da bu sefer ikinci değil üçüncü zincire batacağız. Tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Üçüncü zincirimizin içinden giriyoruz. Az önce tek seferde çıkarttığımızı şimdi iki seferde çıkartıyoruz. 1, 2. Tığımızın üzerine ip aldık. Zincirimizin içine girdik. İlmek çıkarttık. Tığımızın üzerindeki olan 3 tane ilmeğimizi iki seferde boşaltıyoruz. Bu şekilde. Tığımızın üzerine ip aldık. Zincirimizin içine girdik. İlmek çıkarttık ve iki seferde çıkartıyoruz. İp aldık. Zincirimizin içine girdik ve tığımızın üzerindeki ilmekleri iki seferde çıkarttık. Tekrarlayalım. Bu şekilde tekrarlayalım. Bu şekilde hanımlar. Şimdi bunu da çok uzatmadan hemen üçlü trabzana geçelim sizlerle birlikte. Aynı şekilde tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Üçüncü zincirden değil, bu sefer dördüncü zincirden gireceğim. Zincirimin içinden ilmek çıkarttım. Üçlü adı üzerinde üçlü olacağı için bunu 3 seferde boşaltacağız tığımızı. 1, 2 ve 3. Tekrar ipimi doladım. Tığımın üzerine zincirimin içine girdim. İlmek çıkarttım. 1, 2, 3. Tığımın üzerine doladım. Zincirimin içine girdim. 1, 2 ve 3. Tığımın üzerine ip aldım. Zincirimin içine girdim. İlmek çıkarttım. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi çok basit hanımlar. 1, Tığımın üzerine ilmek aldım. Yani ipimi doladım. Zincirin içinden girdim. İlmek çıkarttım. 1, 2 ve 3. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bunu devam ettirelim hanımlar. Yaptıkça eliniz alışacaktır zaten. Tekniklerimiz çok basit. Öğrenemem edemem demeyin sakın. Denemenizi de tavsiye ederim benimle birlikte. 1, 2 ve 3. Bunu da çok uzatmayalım hanımlar. Hemen tekniğimi şu şekilde göstereyim. Daha sonra sizlerle bu tekniklerle birlikte motifler öreceğiz. Örneklendirmeler yapacağız birlikte. Şimdi geldik 5. temel tığ tekniğimiz olan sihirli halkamıza. Hemen sihirli halkamızı gösteriyorum hanımlar. Baş parmağıma, pardon, işaret parmağıma ipimi 1, 2 kez doladım. Altta tuttum. Bunu altından tutuyorum. Ve parmağımda doladığım ipin içinden giriyorum. Böyle bu şekilde ipimi çıkartıyorum ve parmağımdaki ipi çıkartmış oldum. Bunun bir diğer tekniğini de şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle iki kez yapıp iki halkayı üst üste koyup döndüğünüzde bu şekilde hemen gördüğünüz gibi halkamızın içine giriyoruz. İlmek alıyoruz tığımızın üzerine ve sık iğne ile kapatıyoruz. Halkamızın içine girdik, ilmek aldık, sık iğne ile kapattık. Girdik, ilmek aldık, sık iğne ile kapattık. Bu da aynı şekilde öreceğiniz örgü veya motife göre kaç tane sık iğne yapmanız gerekiyorsa sihirli halkanızın içine ona göre yapacağınız tarifte zaten size bilgilendirme olacaktır. Bundaki Sihirli halka demelerinin sebebi ortada boşluk kalmaması. Şu şekilde halkamızı yapmak için ne yapıyorduk? Buradaki bulunan zincirlerimizden batıp ilmek kaydırma tekniği ile bu halkamızı kapatıyoruz. İşte hanımlar, bunun adı sihirli halka ile motif başlama. Evet hanımlar, bu videomun sonuna geldim. Birlikte keyifli motifler, örgüler örmek için sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.